Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, eğitim setinde beşinci videomuza hoş geldiniz. Burada e, size bugün menünün üst kısmında yer alan Home, yani e, ana sayfa taraflarındaki en üst kısımda, menünün üst kısmında işte e, telefon numarası, kargo takip, işte iletişim, blog tarzında, e, giriş tarafı, işte favorilerim yani e, alışveriş listesi, karşılaştırma tarzında. Buraları nasıl Türkçeleştirilir ya da nasıl yerine başka bir şey ekleyebiliriz ya da nasıl kaldırabiliriz ya da mesela ben bu sepet ikonunu değiştirmek istiyorum diyebilirsiniz. Ben buraya blok değil de e, mesela işte e, ne diyeyim, e, toptan form oluşturma atıyorum, işte toptan malzeme için alım tarzında tarzında toptan malzeme için e, form oluşturmak isterseniz müşteriye bunu buraya ekleyebilirsiniz. Mesela e, ondan sonra birçok istediğiniz her şey buraya eklenebilir. Yukarıya da dahil. Bugün size onu göstereceğim. Ee, evet, şimdi başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk önce olarak bu üst taraftan başlayalım. Burada e, üst header kısmında, e, top tarafında yani hakkımızda iletişim, e, sıkça sorulan sorular e, ve iki tane örnek eklemiş jurnal tarafı. Bunlara ne olarak yaz-, değiştirebiliriz, ne yazabiliriz, onlara bakacağız. Şimdi, e, kontrol panelimize geliyoruz. Jurnala geliyoruz. Header kısmı. Buradan top menü. Yani top menü bu menünün üst tarafı olmuş oluyor. Buradan şimdi, e, top menü, e, masaüstü bölümüne giriyoruz. Burada home yazıyor en başta. Burada da en başta home yazıyor. Yani ana sayfa yazalım. Kopyalayalım. Burada hakkımızda demişler. Biz de yazalım hakkımızda. Sıkça sorulan sorular. Burada da iki tane mesela şey eklemiş. Ee, örnek olarak bir şey eklemek isterseniz de. Burada biz ne ekleyelim? Ee, mesela bir tane bayilik giriş ekleyelim buraya.
Mesela bunları silelim. Bir yeniden sıfırdan ekleyelim ki. Artı yaptık. Bayi girişi. Kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Buradan Opencart P Y G yani e, bayiler seçiyoruz. Kaydede basıyoruz burada. <clears throat> Yeniliyoruz. Bakın burası değişti tamamen. Bayi giriş yaptık. Ee, yeni ortak. Ortaklık programı kaydol. Şu pop-up'ı kapatayım yoksa sinir etti beni. Şimdi sıra e, bu tarafta. Bu tarafı yapalım. Bunun için yine aynı yere journal, header. Ondan sonra e, desktop, pardon, top menü, desktop'a giriyoruz. Girmiyoruz. Geri geliyoruz. Secondary big menu, big icons yani büyük ikonlar diye söylemiş bize zaten. Buraya giriyoruz. E bu her demoda değişiklik gösterebilir arkadaşlar ama genelde bu üst kısım, bu taraf, bu taraflar, bu kısımlar hep top menüde oluyor. Yani e, header top menü kısmında oluyor. Buradan big icons'a giriyoruz, büyük ikonlara kal demiş. Yani e, bizi arayın. Bizi arayın. Şimdi burada ücretsiz kargo demiş ama biz bunu farz et ki başka bir şey sanalım. Biz buna diyelim ki e, kargo takip. Ya da şöyle söylüyorum, hiç bozmayayım. Tamam. E, ücretsiz kargo yüz T L üzeri kargo bizden veya ücretsiz, size kalmış bir şey. E, iletişim var burada. İletişim sol tarafta var mıydı? Yok. Buraya da iletişim yazalım. İletişim.
yedi yirmi dört bize ulaşabilirsiniz. Tamam. Atıyorum ben bloğu burada istemiyorum. Yerine başka bir şey koymak istiyorum diyorsunuz. Bunun için mesela sonradan ben kullanacağım bloğu. Dursun ama kapatmak istiyorum. Buradan Status'tan off'a basıyoruz. Sonra tekrar bir tane ekliyoruz buradan. Buradan diyoruz ki e, kargo takip. Mesela ben örnek veriyorum, kargo takip. Buradan kargo takibi tekrar kopyalıyoruz. Buradan link vermemiz lazım. Mesela bir kargo A P I entegrasyonunuz varsa A P I entegrasyonunda size e, otomatik veren bir link vardır. Takip kodunu e, doğru yönlenen bir link. Onu buraya kopyaladığınız zaman buradan direkt olarak size gelecektir. Mesela ben hemen bir e, göstereyim. Bir tane müşterimden. Mesela biz buraya kargo takibi eklemişiz. Buraya kargo takibe tıklıyorsunuz. Bunun ka-, a-, kargo A P I entegrasyonu olduğu için gösteriyorum. Buradan sipariş no kayıtlı e-mail adresi istiyormuş sizden. Buraya girdiğiniz zaman <clears throat> müşteri rahat bir şekilde kargosunu takip edebiliyor. Şimdi, e, burası tamam. Bir ikon ekleyelim buraya. İkonu size vermemişler. Tamam. Buna ne yapalım? Şöyle şu ikonu verelim ya da şunu verelim. Buna da ne koyalım? Mesela olmayan renklerden siyah yok. Koyalım. Kaydet diyoruz. Burada yenile diyoruz. Bizi arayın. yüz T L üzeri kargo bizden. İletişim, kargo takip. Link olmadığı için üzerine bir şey yapamıyoruz. Tabii, e, bu yazı neden böyle oldu? Şöyle ekleyelim. Kargo takip. Kargom nerede? Atıyorum.
Yeniledik sayfayı. Burası tamam şu an arkadaşlar. Ee, üst kısım şu an tamam. Ee, biz şimdi menünün üstündeki ikonlara geçelim. Bunun için main menü diyoruz. Login, e, alışveriş listesi ve karşılaştırma bölümü var burada. Ona tıklıyoruz. Login diyoruz. Yani login'e basıyor, tıklıyoruz. Bakalım nasıl yapmışlar burayı. Aynen. Bunu o zaman şöyle yapacağız. Şimdi bunu koymamın sebebi slash'lı giriş yap ve üye ol. Ee, müşteri anlamayabilir. Genelde ben böyle yapıyorum. Yani adamlar bir şeyin içine iki tane şey sığdırmışlar. Normalde e, ben bunu düzeltiyorum da size olan şeyden göstermek istiyorum. Giriş yap. Kayıt ol. Kaydediyoruz. Burada da e, kayıt olduktan sonraki çıkan menü tarafı. Hesabım. Buraya da hesabım yazalım. Siparişlerim. Çıkış yap.
Sonra Wishlist'a geliyoruz. Yani favorilerim de olabilir. Alışveriş listem de olabilir. Ben genelde böyle yapıyorum. Kısa olsun diye. Karşı atıyorum. Mesela e, genelde bu karşılaştırmayı kimse kullanmıyor. Bilmiyorum, siz kullanmak ister misiniz? Genelde bu teknoloji ürünlerinde kullanıyor. Mesela e, iPhone yedi ile iPhone on bir karşılaştırmak istiyor müşteri genelde. Atıyorum. Yani o tür şeylerde kullanılıyor. Genelde böyle e, çoğunlukla kullanılan bir şey değil karşılaştırma olduğu için. Ben bunun yerine e, bunu pasif edeceğim. Mesela sonradan karşılaştır. Atıyorum, e, ben bunu sonradan kullanırım belki diye kapatıyorum. Buradan tekrar açıyorum. Mesela ben oraya WhatsApp butonu ekleyeceğim. Adam e, müşteri bana WhatsApp oradan tıklayarak e, direkt gelsin. <clears throat> Buradan e, WhatsApp ikonu seçelim bir tane. Buradan e, link vereceğimiz için custom diyoruz. Buradan e, diyelim. WhatsApp dedikten sonra ben bir tane link kopyalayalım. Buraya WhatsApp yapıştırdık. Kaydet diyelim. Ve yenileyelim sayfamızı. WhatsApp butonumuzu da eklemiş oldu. Tıklayalım. Bilgisayarda olduğum için e, gitmeyebilir. Geri geldik şu an. Evet arkadaşlar, şu an e, ha bir de sepetin menüsünün şimdi arka plan rengini de değiştirebilirsiniz bunun. İkonları da değiştirebilirsiniz. Ben de e, sıfır ürün sıfır T L yazmasın, sadece sepet olsun ve üzerindeki kırmızı oval olan yuvarlak olan işaret sayı barı olsun derseniz e, onları da düzeltebilirsiniz. Onları göstereyim ben size.
Şimdi e, search kısmına, pardon search kısmı demişim. Hatta ben size search kısmında göstereyim menüdeyken. Ee, şimdi ilk başta search kısmı all yazıyor. Yani burada kategorilerin hepsi çıkıyor, eklediğiniz kategorilerin. Buraya e, isterseniz Türkçeleştirip mesela hepsi yazabilirsiniz ya da kategoriler yazabilirsiniz. Ya da ben istemiyorum deyip kaldırabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Ben hepsini göstereceğim size. Buradan search here yazıyor. Yani e, ara tarzında bir şey yazmamız lazım. Hemen ona bakalım. Şimdi buradan Skins'e geliyoruz. Temaya girdik. Tema yönettim yine. Default. Buradan header. Header'dan Desktop header'da giriyoruz. Search'e tıklıyoruz. Buradan default seçiyoruz. Buradan input, yani e, buraya ürün ara atıyorum. Siz ayakkabı iş yapıyorsunuz. Mesela ayakkabı ara diyebilirsiniz yani. Ne yazmak isterseniz. Şimdi bu kısım kategoriler kısmı. Buradan kapattığınız zaman bakın e, kapandı şu an. Yani kaydete bastığınız zaman burası gidiyor. Burayı açarsınız. Ben burayı kullanacağım derseniz hepsi yazabilirsiniz. Ya da e, kategoriler yazabilirsiniz. Hepsi yazarım. Ben de dediğim şeyi yazıyorum ya. <laughs> Burada başka bir şey yok. Ee, ikon değiştirebilirsiniz. Ee, bu çok özür dilerim, sürekli esneyip duruyorum. Sabah sekiz buçuk saat şu an. Ee, bu arka plan rengini değiştirebilirsiniz. Mesela bunun arka plan rengini ben sarı yapalım. Yazının rengini de şöyle yazı tipini de değiştireyim hatta. Yazının rengini kırmızı yapalım. Ya da kırmızısı bir renk. Kaydet diyelim. Pardon, arka plan rengi şuraymış. Buraya input yani e, border'ın rengi. Bunu iptal ediyoruz. Buraya sarı ekleyelim.
Biz doğru yapmışız. <laughs> Pardon ya. Biz doğru yapmışız. Ee, şöyle olacaktı. Neyse, sonuçta e, arka plan ve yazının rengi bu taraftan değişiyor. Input kısmından. Buton rengi ise buradan, yani buranınki. Hem ikonu değiştirebilirsiniz. Mesela başka ikon koyalım buna. Mesela art şöyle bir ikon koyalım. İkonun rengi de kırmızı olsun. Yenileyelim sayfamızı. Mesela gördüğünüz gibi böyle değişti. Ondan sonra eee, dediğim gibi burası tamam. Hepsi yazdık. Eee, ürün aran şeyini değiştirdik. Şimdi buradaki eee, kalıp nereye gitti derseniz, burada rengi ikisi de sarı olduğu için, rengini değiştirdiğimiz için, o yüzden birleştiği için kalıp gözükmüyor şu an. Eee, ondan sonra hangi kısımda? Kart, yani eee, sepetin kısmı. Buradan kart bölümüne geliyoruz. Kart style diyoruz. Buradan e, sadece ikon değişmiyor. İkonun de değişim yeri farklı bir yerde, onu göstereceğim şimdi. Buradan sadece arka plan ve e, yazı tipi değişiyor. Mesela right derseniz yazıyı sağ tarafa alması gerekiyor ama bilmiyorum, bakacağız şimdi. Evet, öyle yaptı. Ee, text'i kapatmak isterseniz buradan e, kapatıyoruz. Ve yazı kapanıyor. Şimdi biz açalım text'i tekrar. E, renklerle oynamak istemiyorum. Buradan yazının rengi font diyor zaten. Text font. Buradan da background arka plan rengi değiştirebilirsiniz. Şimdi buralardan çıkıyorum. Ee, ikon değiş search'ün ikonu e, pardon, kartın ikonu buradan da değişiyor.
Pardon, e, buradan değildi. Kartın ikonu globale geliyoruz. Skins default global. Buradan e, global icons. Buradan mesela şuradan yukarıdan güzel bir şey. Şunu ekleyelim. Kaydettik. Yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi kartında ikonu değişmiş oldu. Ee, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yani umarım anlamış anlamışsınızdır beni. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.